Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Telefon sessizde. Sen de lütfen sessize al. Artık sen ben şeklinde konuşabiliriz. kırk beş videodur bana sabrediyorsun. Artık beni her halimle tanıyorsun. Yorgun halimi de gördün. Yüksek enerjili olduğum halimi de gördün. Düşük enerjili olduğum halimi görmemişsindir diye düşünüyorum. Neyse, şaka bir yana arkadaşlar güzel ilerledik. kırk beşinci videodayız. Ne işleyeceğiz bu videoda? İdari işlemin unsurlarından bahsedeceğim. Yetki unsuru, şekil unsuru, sebep, konu, amaç, maksat unsurlarından bahsedeceğim. İptal edilebilirlik veya da yok hükmünde olma durumu, örnekler üzerinden daha çok bu konuyu açacağım. Hakimlik sınavının sevdiği soru tipleridir. K P S S A'nın sevdiği soru tipleridir. Kaymakamlıkta ise direkt iptal edilebilirlik veya da direkt olay örgüsü içerisinde sorular geliyor. Hepsine ufak ufak biraz bakmış olacağız. İçin gönlün rahat olsun. Adım adım ilerliyoruz. kırk sekiz video olarak düşünmüştüm. Bakalım kaç videoda tamamlayacağız. Belki kırk sekiz değil de kırk yedide olabilme ihtimali var. Haydi bakalım başlayalım. Videoyu başlattık. Ekrana çıktım. Şöyle bir durayım bakayım. Şimdi arkadaşlar en başta neden bahsediyoruz? Amaç unsuru, amaç unsuru, diğer adı maksat unsurundan. İdare hukuku bir işlemi tek bir amacı vardır. O da kamu yararı amacıdır. Yani idare hukukunun kamu yararı amacı dışında bir inisiyatif kullanarak, bir takdir yetkisi kullanarak başka bir amaçla idari işlem tesis edemez. Edersen kardeşim ne olur? Amaç unsuruna aykırılık söz konusu olur. Yani kişisel husumet, kişisel husumet, işte birbirinin ayağını kaydırma işleri, e, ev iki yönetici veya da bir memur bir yönetici komşu apartmanda yaşadığı problemi, kişisel husumeti, özelde yaşadığı kişisel husumeti. Mesela diyelim ki bir yönetici bir memurla, memurla nişanlıydı. Nişanlar atıldı. Artık yönetici bayan veya erkek, tam tersi de olabilir, fark etmez. O memurla arasında bir husumeti iş yerine taşıması. Bunların hepsi arkadaşlar neye girer? Amaç unsurunda sakatlığa gider. Kişisel çıkar, siyasi bir amaç. Ee, senin düşüncen A, benim düşüncem B. Ee, kişisel çıkar, sen şöyle kazanıyorsun, ben böyle kazanıyorum, sen şunu yapıyorsun, ben bunu yapıyorum. Giyim tarzı, şöyle giyiniyorsun, böyle giyiniyorsun. Yok efendim şu giyim tarzı şöyle olmalı, bu giyim tarzı böyle olmalı gibi gibi sebepler güderek yapılan idari işlemlere ben ne diyorum?
Amaç kamu yararı olmaktan çıkmıştır. Amaç unsuruna sakatlık söz konusu olmuştur. Kişisel husumetten dolayı kişiye ceza kesilmesi, kişisel bir çıkardan gelir toplanması, e, düşünce veya giyim gibi sebeplerle disiplin kurallarına aykırı olması, aykırı olmamasına rağmen kişiye disiplin cezası verilmesi, yani e, bir sakat idari işlem yapılması durumunda amaç yönünden hukuka aykırılık söz konusu olur. Yetki saptırması olarak karşımıza çıkar. Çıkmış olan bir soru tipidir arkadaşlar. Şeklini tam olarak hatırlamamakla birlikte Hukuk Öğretim Soru Bankası'nda da bu tarzda sorular yaptık. Çok fazla yaptık. Yetki saptırması hangi yönden, hangi yönden, hangi unsurun sakatlığı sonucu ortaya çıkar? İdari işlem unsurların hangisinin sakatlığı neticesinde ortaya çıkar? Amaç unsurunun sakatlığı veya tam tersi arkadaşlar. Amaç unsurunun sakatlığı neticesinde hangi durum ortaya çıkar? Yetki saptırması ortaya çıkar diyeceğiz. Buraya kadar çok basittir arkadaşlar. Kişisel bir husumet var, kişisel bir çıkar var, siyasi görüş farklılığı var, giyim tarzı var, inanış farklılığı var. Kardeşim senin amacın bir idari işlemi tesis ederken, bir kişiye disiplin cezası verirken senin buradaki amacın kişiye davranışın, memura davranışın, bir idari işlemi tesis etmen, amacın kamu yararı olacak. Amacın, tekrarlıyorum, kamu yararı olacak. O kişinin giyimi, kuşamı, sos, e, özel hayat yaşantısı, siyasi görüşü, kişisel husumetin seni alakadar etmez. Eğer bunlar seni alakadar ediyor, kamu yararını bir kenarıya koyup bir idari işlem tesis ediyorsan amaç unsuruna aykırı davranmışsındır. Karşılığı nedir arkadaşlar bunun? Yetki saptırması olarak karşımıza çıkıyor. Aman ha aman dikkat et. Sebep unsuru. Sebep unsurundaki durum ne? Bir idari işlemi yapmaya sadece yetkisi olması yetmez. Yani yetkili amir olması, yetkili müdür olması yetmez. Ne gerekiyor? Aynı zamanda bir sebep unsuru gerekiyor. Yani senin bu idari işlemi yapmaya iten bir sebep olması gerekiyor. İten bir sebep olması gerekiyor. Bir kişiyi üniversiteye kayıt mı yapacaksın? Evet, kayıt yapacağım. Bunu iten sebep o üniversitede kazandığı belgesidir. Bir kişiyi emekli mi edeceksin? Buna iten sebep yetkilisin. Emekli yapmaya yetkilisin. Peki bunu e, sende bunu iten sebep ne olacak arkadaşlar? Emeklilik prim gün sayısını doldurmuş olması gerekiyor. Yine devam ediyorum. Bir kişiyi Disiplin cezası mı vereceksin? Bir idari işlem mi gerçekleştireceksin? Bir kişiyi ihraç mı edeceksin? Bunun o disiplin fiilini, hareketini yapmış olması gerekiyor. Yani iten sebep olması lazım. Sen yetkili makamsın, elinde yetki var. Bu yetkiyi kullanarak bir idari işlem tesis edebilirsin. Ama bu idari işlem için ortaya ne çıkması lazım? Bir sebep unsuru çıkması lazım. Bir, bu konuyu gerçekleştirecek bir sebebi iten bir sebebin ortaya çıkması gerekiyor. İşlemi yapmaya iten sebep olarak değerlendirilir. Örneğin bir kişinin arabasını bağlanması, sigortası olması gerekir. Bu da farklı bir örnektir. Kamu düzeni, kamu güvenliği, ihtiyaç görülmesi üzerine takdir yetkisini kullanarak işlem yapabilir. Aman dikkat et. Sebep unsurunda takdir yetkisi var mıymış? Varmış. Yani senin bir idari işlemi yapmaya iten sebep, bak amaç demiyorum. O idari işlemin amacı kamu yararı olacaktır. Burada takdir yetkisi yoktur. Kamu yararının dışında bir şeyle bir idari işlem tesis edersen yetki saptırması ortaya çıkar. Ama ben burada ne diyorum? Diyorum ki bir idari işlemi iten sebep takdir yetkisiyle karşı karşıya kalınabilir. Tamam, takdir yetkisiyle ortaya çıkabilir. Kamu unsuru, şey kamu unsuru demişim. Konu unsuru işlemin yapılmasıyla ortaya çıkan, bak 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 bak, işlemin yapılmasıyla ortaya çıkan neymiş hocam? Sonuçmuş. Yani bir, kamu yararı olacak amaç unsuru. İki, o işlemi, o idari işlemi yapmaya ne gerekecek? Bir iten bir şey olacak. Yani bir sebep olacak. Bir de bunun sonucu olacak. İşte ben bu sonuca ne diyorum? Konu unsuru diyorum. Örnek veriyorum. Prim gün sayısını doldurması sebep, emekli olması sonuç. Sonuç konu unsuru. Veya da üniversite sınavını kazanması ve üniversiteye kayıt yaptırabilecek bir iten sebep olması, idari işlem olarak sebep olması sebep unsuru. O kişinin üniversiteye kaydolması, kaydolması konu unsuru. Yani netice. Bir kişinin bir fiil işlemesi, bu fiil netice disiplin cezası alabilmenin önünü açması, disiplin cezasına iten sebep olması sebep unsuru. O kişinin disiplin cezası alması sonuç unsuru. Tamam. Yani sonuç unsuru. Diğer adı konu unsuru. Anlaşıldı mı? Var mı bir sıkıntı? Yok. Hocam konuyu nasıl hatırlayacaksın? Şu S'yi K yap. Tamam. Konu. K yap diyorum, cümleye bak. K, <laughs> K yap. Emeklilik prim gün sayısını doldurması sebep unsuruyken memurluk statüsüne çıkartılıp emekliye, emekli statüsüne sokulması konu unsurudur. Sınavı kazanan üniversitenin öğrencinin üniversiteye kaydedilmesi gibi gibi gibi. Birçok örnek burada veriyoruz. Devam ediyorum. İdari işlemin Konusundan imkansız ise, yani konusunun imkansız ise tesis edilen işlemin uygulanamaması ortaya çıkar. Örnek veriyorum. Giresun'un dere yatağına, yani Giresun'da dere yatağına inşaat ruhsatı verilmesi. Arkadaş vermeyeceksin. Konusu konusu imkansız. Veya da e, afet bölgesine inşaat ruhsatı verilmesi. Bunun benzer bir örnektir. Bir kamu malının kamulaştırılması konusu imkansızdır. Ölü birinin üniversite mezunu edilmesi veya ölü birinin emekli edilmesi, ölü birinin e, işte maaş bağlanması gibi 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 unsurlar arkadaşlar konusu konusu imkansızdır. Yani sonuç çıkması imkansızdır. Neden? Çünkü çünkü arkadaşlar bu kişi ölmüştür. Bu bir kamu malıdır. Kamu malı kamulaştırılamaz. De, afet bölgesine, dere yatağı bölgesine inşaat ruhsatı verilemez. Eğer sebep unsuru ile konu unsuru arasında bir kopukluk varsa işlem ne olacaktır? Sakat olacaktır. İşlem ne olacaktır? Sakat olacaktır diyorum. Peki devam edelim. Prim gününü doldurmamış birinin emekli olması. Kardeşim bize iten sebep ne demiştik? Prim gününün doldurulması demiştik. Prim gününü doldurmamış, sonuç ortaya çıkmış. Yani konu ortaya çıkmış. Prim gününün doldurulmaması bir sebep, emekli olması bir konu. Yani sebep unsuru ile konu unsuru arasında bir ne var arkadaşlar? Kopukluk var. Ben bu durumda ne diyorum? İşlem sakat diyorum. Yine devam ediyorum. Bir kişi üniversite sınavını kazanmamış, yani sebep unsuru, yani idari işlemi yapmaya iten şey sebep unsuru sakat, ama kişinin üniversiteye yerleştirilmesi konu unsuru. Demek ki konu unsuruyla sonuç, iten sebep, sebep unsuru arasında bir kopukluk varsa biz bu işleme ne diyoruz? Sakat diyoruz. Yine aynı şekilde bu örnekleri çoğaltabiliriz. K P S S yeterli puan. Arkadaşlar ben burada fazla örnekler yazdım. Daha da yazabilirdim. Daha da yazabilirdim. Çok yazarsam sizi sıkardım. Az yazarsam konuyu kavratmakta sıkıntı yaşayabilirdik. Ama burada dengeli yapmaya çalıştım. Dengeli örnekler yazmaya çalıştım. Örnekleri arttırabiliriz, azaltabiliriz. Önemli olan şey konunun, dersin mantığını öğrenmeniz. Tamam. Benim buradaki tek amacım kamu yararı. <laughs> Buradaki tek amacım konuyu, yani sonucu kavratabilmektir. Tamam. Nasıl? Dersle e, bilgiyi yoğurdum. <laughs> Tamam. Kafan karışmadı inşallah. Kafan karışmadıysa konu tam olarak oturmuştur. E, kafanın karışmaması bir sonuç. Aha, konuda oturmuş oldu. Tamam. İnşallah e, güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Eminim adım adım hayallerine ulaşacaksın. E, bu dünyadan e, hepimiz geçeceğiz. Net yani. E, ben normalde iki bin yirmi yılında e, Pankreas tümörü, yani pankreas kanseri konulmuştu teşhis olarak. Şimdi gülüyorum, o günler çok zordu. O hastanenin dört odasında aylarca yatmak falan çok zor günlerdi. Ve altı aylık ömür verildi. Ameliyattan sonra ciddi bir zayıflama ve altı ay görmeden de yani bu yolculuk bitmiş olacaktı. Bu süre tamamlanmış olacaktı. Şükür Allah demek ki vade varmış. Daha buradayız. Sonra teşhis değişti. Kanser türü değişti vesaire vesaire. Neyse şunu diyeceğim. Yani hepimiz bu dünyadan bir şekilde göçüp gideceğiz. Hepimiz bir iyi bir şey, iyi bir eser, iyi bir isim bırakmak istiyoruz geçmişte. Yani e, dünya yaşantısında. Bu da e, kaymakamlık yolu, yolu bura için inanılmaz bir şey arkadaşlar. E, kaymakamlık yolu o kadar insana dokunabileceksin ki. O kadar insana dokunabileceksin ki bir köy çocuğuna dokunabileceksin, bir köy okuluna, bir köy kütüphanesine, yollarına, ihtiyaç sahibi insanlara, işsiz insanlara, fabrika yapma, girişim vesaire. Her şey, ilçenin amirisin ya, mülki amirisin ve en üst makamdasın. Herkes, birçok konuda gördük zaten. Herkes sana bağlı. Herkese bir disiplin cezası verebiliyorsun askeri ve yargı hariç. Tamam mı? Burada birçok eser ortaya koyabilirsin. İşte bu o ilçeden gittiğinde seni çok güzel alacaklar. Bu müthiş bir duygu. Mesela bana diyorlar ki hocam neden kaymakam olmadın? Neden hakim olmadın? O zaman da mesela videolar yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin izleniyor. üç yüz bin kişiye değebiliyorum. Bu müthiş bir duygu değil mi? İşte bu duygu beni ayakta tutuyor, koşturuyor, azmimi arttırıyor. Senin de hayalini kurduğun makama varabilmek seni ayakta tutsun, koştursun, azmini arttırsın. Çok güzel sonuçlar ortaya çıkacak. Devam. Şimdi ne oldu? Konuyu tam, e, tam anlamıyla iten sebep, sebep unsuru. Netice, sonuç, konu unsuru. Kamu yararı, kamu yararı, amaç unsuru. Amaç, sebep, konu. Sebep, konu birbirinden kopuksa sakatlık ortaya çıkar. Am, e, şey, sebep unsuruyla sonuç unsuru birbirinden kopuksa, sebep unsuruyla konu unsuru birbirinden kopuksa ortaya sakatlık çıkar. Sakatlıkları biraz önce göreceğiz. Ne tür sakatlıklar? Eğer ki kamu yararı amacı gütmeden bir işlem tesis ediyorsan kardeşim ne oluyor? Yetki saptırması ortaya çıkıyor diyoruz. Peki devam edelim. Geldik şekil şukula. Bakalım. Ben buna şekil şukul şartı diyorum. Şimdi arkadaşlar şekil unsuru idari işlemlerde şekil unsuru şekil kuralları şekil kurallarına uygun yapılmalıdır. Hocam bu şekli kim belirliyor? Kanun belirliyor. Mevzuat belirliyor. Anayasa belirliyor. Cumhurbaşkanı belirliyor. Cumhurbaşkanı kararnamesi belirliyor. Bakalım yazılılık esastır. İstisnai hallerde tutaraklı idari işlem tesis edilebilir. Zımmi kabul gibi.
İmar Kanunu'ndaki. İdare aldığı kararlarda hangi makama hangi sürelerde başvuru yapabileceğini belirtmek zorundadır. İdari işlemler bir sebebe bağlı olarak gerçekleşir. Kardeşim, ey idare, ben, sen bana bir idari işlem, bir disiplin cezası öngördüysen, bir soruşturma başlattıysan buna benim ne kadar sürede cevap vereceğim, e, ne kadar sürede yargılanacağım vesaire vesaire vesaire, her şey, her şey ne arkadaşlar? Net olmalıdır. Tamam mı? Yazılı yapılmalıdır. İstisnai hallerde sözlü yapılabiliyor. Hangi sürelerde hangi makamlara başvuru yapacağın net olarak bellidir. Yani bir sebep var olmalıdır. Sen beni mülakattan mı eledin? Bir sebebin olmalı. Bilgi edinme değerlendirme hak, bilgi edinme ve e, değerlendirme kanunu hakkı, bilgi edinme hakkını kanundaki dayanarak isteklerini idare bunu e, sunmak zorundadır. Bilgi edinme hakkına dayanarak arkadaşlar, kanuna dayanarak e, bir kişinin sınavdan kaç puan aldığı vesaire gibi e, yollara başvurarak mülakat neticesinde elenme sebebini de öğrenme imkanları var. Geçmiş dönemlerde öğreneceğimiz bu şekilde yazarak öğrenmişlerdi. Şimdi devam ediyorum. Şekil şartı. Şekil şartında takdir var mı? Takdir yok. Amaç unsurunda takdir var mı? Yok. Yetki unsurunda var mı? Göreceğiz. Onda da yok. Devam ediyorum. Bunu kodlayacağız. Yetkide paralellik ilkesi nedir hocam? Yetkide paralellik ilkesi bir idari işlemi yapan yetkili merci aynı idari işlemi kaldırabilir, değiştirebilir, düzeltebilir. Hocam kimmiş? Bak bir daha tekrar ediyorum. Bir idari işlemi yapan yetkili merci aynı idari işlemi ne yaptı? Kaldırabildi, değiştirebildi, düzeltebildi. İşte bu sisteme biz ne diyoruz? Yetkide paralellik. X yetkisi kimdeyse bir idari işlem yaptı, bir karar aldı. X yetkisi kimdeyse aynı yetkiyi bu işlemi kaldırabiliyor, bu işlemi değiştirebiliyor, bu işlemi düzeltebiliyor. Ben buna ne diyorum? Ben buna diyorum ki duy beni, duy beni, yetkide paralellik. Peki şekilde bir idari işlemin şekil ve usul kuralları hem düzenlemede hem değiştirmede hem de kaldırmada aynı ise buna şekilde ve usulde paralellik ilkesi diyoruz. Şimdi devam ediyorum. Takdir yetkisi şekil, yetki, amaç unsurlarında kullanılamaz. Potansiyel sorudur. Geçmiş yıllarda da zaten buna benzer bir soru gelmiştir. Dikkat, nasıl buraya dikkatini çekebilirim? Bu Adanalı bir adam, tamam mı? Bak şimdi gel bunu kodlayalım. Adanalı bir adam var. Adanalı, tamam mı?
Adanalı. Bu Adanalı adam diyor ki trafikteyim, trafikteyim. Polis bunu durduruyor. Dur kardeşim diyor. Adanalı adam aracından iniyor. Kardeşim diyor bana şekil şukul yapma. Tamam mı? Polis diyor ki indir elini diyor. İndir elini. Alkol kontrolü yapıyoruz. Kimlik kontrolü, ruhsat kontrolü yapıyoruz. İndir elini. Adam diyor ki adam adam kabadayı, tamam mı? Tabii küçük bir kısmı için <laughs> konuşuyorum. Arkadaşlar işin esprisi, tamam mı? Akılda kalsın diye. Kardeşim diyor bana şekil şukul yapma. Bana şekil yapma. Yetkin neyse yetkini uygula. Bak bana şekil yapma diyor. Şekil şukul yapma. Yetkin neyse yetkini uygula diyor. Ama lütfen amacının dışına çıkma. Tamam. Tekrarlayalım. Bana şekil şukul yapma diyor arabadan indi Adanalı trafik polisine. Yetkin neyse yetkini uygula kardeşim diyor. Ama amacının dışına çıkma. Ne oldu? Takdir yetkisini kullanılamaz. Takdir yetkisini kullanma diyor. Yani yetkin ne? Belli. Şekil şukul yapmana gerek var mı? Yok. Amacın neyse amacına göre hareket et diyoruz. Kodlamamız yaş. Yaşta yani yetkide, amaçta, şekilde şekil şukul yapma. Yetkin neyse amacına uygun olarak kullan. Şekil şukul yapma. Yetkin neyse amacına göre kullan. İşte bu durumda idarenin işlemlerinin unsurlarından biri olan yetki unsurunda, şekil unsurunda, amaç unsurunda nedir? İdarenin takdir yetkisi yoktur. Takdir yetkisini kullanamaz. Yetki de şekil de kanunlarda belirtilmiştir. Yine aynı şekilde amaç unsuru kamu yararı olacaktır. Ama şekil unsuru da konu unsuru da takdir yetkisi söz konusu olabiliyor. Tamam. üç durumda, üç durumda yokmuş arkadaşlar. Şekil şukul yapma şekil, yetkin neyse amacına uygun olarak kullan diyor Adanalı polis memuruna. Polis memuru da diyor ki benim yetkim kanunlardan gelir, amacım kamu yararıdır, bana şekil yapma diyor. Tamam. Polis memuru da altında kalmadı, çat diye cevabı verdi. İşte bu biz de burada sınavda çıkacak soruyu yapacağız. Takdir yetkisi kullanılamaz diyeceğiz. Geldik yetki unsuruna. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorum. Şimdi tekrar ekrana geldim. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Yetki unsuruna geldik. Ee, kaç sayfamız kalmış? Bir saniye bakmak istiyorum. iki yüz yetmiş dokuzdayız. Ee, yarım sayfa, burayı sayma. seksen bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sayfamız kaldı arkadaşlar. altı sayfa sonra yolculuğumuz sona erecek. Of, deli şeylerden bahsedeceğim. Heyecanlıyım şu anda. Haydi çıktım ekrandan. Çık, çıktım ekrandan. Yani daha doğrusu ekrana geldim. Ders notu ekrandan çıktım. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. İnşallah güzel haberlerini bekliyorum. Sona doğru yaklaştık. Ee, bundan sonrası idare hukuku, genel tekrar niteliğindeki video soru bankaları bitecek ve Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabı bitecek. İkisindeki sorular farklıdır. Ee, videolarda genel tekrar yapacaksın. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabıyla da soruların canına okuyacaksın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoş ol, hoşça kal.